Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yengemin evine gizlice ge- gezeceğiz.
Evet. Ben
Ben de varım bu arada.
Bak şurası tıbı düşürüyoruz. Bak şurası. Şurası tıbı.
Bu arada ben de varım.
Egemen Pro da var.
Oo.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kısa bir ara oldu. Hemen devam ediyoruz.
Evet.
Devam ediyoruz. Şimdi burada dünyanın en tehlikeli merdivenleri var burada.
Bak iki, üç, Sihon'un evini sandım. Şurası tamamı Sihon'un evidir bak. Düşmeyelim. Bu arada arkadaşlar yenge, yenge birazcık buraya
Ha, burası büyülü ev.
Bu senin demişin.
gelebiliyor. E, mutfağı. Burası tabii ki öyle. Öyle.
Juliet. Arkadaşlar hemen merdivenden çıkıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan parkurlar yapıyoruz. Şuradan basıyoruz. Şuradan gidiyoruz.
Bak şimdi aldı.
Eşi bittim. Arkadaşlar hemen şuradan devam edeceğiz. Arkadaşlar sürekli durdurup duruyorum. Bir abone olup like atmayı unutmayın. What the eh.
Evet, benile yapıştırın.
Evet. Şuraları da göstereceğiz. Da. Ne var?
Burası da balkon burada.
Bu masal. Bu arada sizi tanıtayım. Kuzey o da YouTuber.
Dur buranın manzarası göstereyim mi?
Masal YouTuber. Egemen Pro YouTuber. Ben YouTuber.
Eymen, e, ben ben şeyi göstereyim mi?
Ama sen, ama sen abi, ama sen abi Prime YouTuber'sın değil mi?
Eymen, e, ben, ben manzarayı göstereyim mi?
Ha.
Manzarayı göstereyim mi?
YouTuber'sın.
Gö- göstereceksen göster.
Manzarayı.
Arkadaşlar Part ikide gizemli detaylar olacak. Bu sadece gösterdik arkadaşlar. Kuzey gel.
Bu.
Bu Part ikide daha iyi şeyler olacak. Bu sadece gösterdik öylesine. Part ikide gizemli detayları göreceğiz. Bay bay.
Evet. Bay bay. Tamam.